Arkadaşlar merhaba. Blok okuma egzersizleri 5. çalışmamız artarak ve azalarak blok okuma çalışmasıdır. Burada yine hızımız ve şeklimiz var arkadaşlar. Hızımızı seçelim. Şekil 1 diyelim. Metin seçelim. Bakınız burada seçtiğimiz metin bize bir kelime, iki kelime, 3 kelime, 4, 4, 3, 2, 1 şeklinde artıyor ve azalıyor. Buradaki amaç tek hamlede bir kelimeyi, iki kelimeyi, üç kelimeyi, dört kelimeyi tek hamlede bloklayarak okumaktır arkadaşlar. Ortadaki 4 kelimelerde eğer zorlanıyorsanız iki sıçrama yaparak, yani iki kelime, iki kelime şeklinde okuyabilirsiniz. Ama biraz zorlamaya çalışın kendinizi. Hepsini her bir satırı arkadaşlar tek seferde, tek bakışta görüp okuyup algılamaya çalışın. Buradan yine şeklimizi değiştirebiliriz. Şekil 2 derseniz gölgeleme yapmaz arkadaşlar. Çerçeve içerisine alır. Şekil 2'de de bu sefer 4, 3, 2, 1, 2, 3, 4 şeklinde metin bize kelime olarak gösteriliyor. Güzel bir çalışmadır. Hepinize başarılar dilerim.